Merhaba çocuklar, ben Sermin öğretmen. Bugün sizlerle birlikte kaplarla toplama işlemi yapacağız. Bunun için 3 adet kaba ihtiyacımız var. 2 adet kabımız aynı renklerde, desenlerde olabilir. Diğer kabımızda farklı bir renkte seçebilirsiniz. Birinci kabımızın adı toplanan kabı, ikinci kabımızın adı o da toplanan kabı ve en son kabımızın adı da toplam. Bildiğiniz gibi bu artı toplama işareti, bu da eşittir işaretimiz. Toplama işlemleri hazırlıyoruz kendimiz için. İlk önce bu soruyu yapalım birlikte. 2 artı 3 eşittir. 2 birinci kabımıza koyulacak. Bunun için boncukları kullanacağım ben. Sizler farklı şeyler de kullanabilirsiniz. 1, 2. Diğer sayım 3. İkinci kabıma da 1, 2, 3 boncuk atıyorum. Sonucu bulmak için iki toplanan kabımı da toplam kabında toplamam gerekiyor. Bakalım şimdi kaç boncuğumuz olmuş? 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonucumuz 5 çocuklar. 2 artı 3 eşittir 5 eder. Çözdüğümüz soruyu bu tarafa koyabiliriz. Diğer sorumuzu alalım. 3 artı 4. Boncuklarımızı kabımıza geri koyuyoruz. Birinci sayım 3. 1, 2, 3. İkinci sayım 4. 1, 2, 3, 4. Her iki kabımı da toplam kabına boşaltıyorum. Sonucumuzu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonucum 7. 3 artı 4 eşittir 7. Ve bitirdiğimiz soruları bu tarafa koyabiliriz. Kolay gelsin çocuklar. Sizler de evinizde toplama işlemleri için çalışmalar yapabilirsiniz. İyi eğlenceler çocuklar.